Merhaba, hoş geldiniz. Ben Miray. Son birkaç gündür etrafımda bütün kızların arasında şu konuşma geçiyor. Sevgilime ne alsam, eşime ne alsam, sevgililer günü yaklaşıyor diye. Biz bugün bir sevgililer gününde ne alsam videosu hazırlıyoruz. Ben bu video için Tolga'ya tam on tane hediye aldım. E, bu hediyeleri tek tek biraz sonra birlikte açacağız ve sonra her bir hediyeye Tolga bir puan verecek. Ve gün sonunda en beğendiği hediye de Tolga'nın Sevgililer Günü hediyesi olacak. Bu video ile birlikte e, Tolga'nın aslında her bir hediye için verdiği puanları görüyor olacaksınız. Sevgilinize ya da eşinize alacağınız hediyede, Sevgililer Günü hediyesinde ya da birkaç gün sonra erkek kardeşinizin ya da bir erkek arkadaşınızın doğum günü olduğunda ona ne alsam diye düşündüğünüzde ve onun en çok hoşuna ne gider diye düşündüğünüzde bu videoya bakıp buradan esinlenebilirsiniz. Dün bütün gün alışveriş yaptım. Önce bir liste çıkarttım. Dedim ki neler alabilirim, neler olur, ne iyidir, ne kötüdür bunları birazcık düşündüm. Ve sonra e, bu listenin sonunda da gittim ve hepsini aldım. Arada çok hoşuma giden şeyler de var, pek gitmeyenler de var. Ama benim için önemli olan hani bunları kızların beğenmesi ya da bizim beğenmemiz değil. Acaba Tolga ya da erkeklerin gözünden bunlar nasıl gözüküyor diye onları merak ettiğim için tüm hediyeleri aldım. Şimdi dilerseniz seçtiğim on hediyeye bakalım. Ve Tolga bunlara kaç puan veriyor hep birlikte görelim. Hadi o zaman.
Birazdan Miray'ın bana aldığı hediyeleri açacağım. Hepsi bence çok güzel. Ama içlerinden bir tanesini sizin için seçeceğim. Şimdi Miray geliyor.
Ve ilk hediyemizle başlıyoruz. Şimdi bu hediyeyi sana vermeden önce şunu söylemek istiyorum. Seni çok seviyorum.
Ben de seni.
E, bu aldığım hediyeyle birlikte e, gittiğimiz tatillerde sen buna böyle sarıl, bunu giy, ben de sonra sana sarılayım diye aldığım bir hediye. Bakalım beğenecek miyim?
Bence çok güzel. Her şeyle giyebilir. Gömlekle.
Sıradaki hediyeyle devam ediyoruz. Gezmeyi ve dağa gitmeyi çok seviyoruz. Bu dağda da kayarken özellikle iç cebinde taşıyabileceğin bir şey olsun istedim. Ve o yüzden sana bu hediyeyi aldım.
Vay. Tüm dağa gideceklere tavsiye ediyoruz. Matara ve şat bardakları.
Sıradaki hediyeyle devam ediyoruz. Bu minnoş kutulu hediye senin için. İçerisine belki benim fotoğrafımı da koymak isteyebilirsin. <laughs> Ama bu, bunu yapmayacağım eminim. Buyurun.
Galiba bunu çok beğendim arkadaşlar.
Hayır, çok beğendim.
<laughs> Ve sıradaki hediyeye geçiyoruz. Bu hediye aslında kızlar arasında geleneksel olarak çok beğenilen bir hediye.
Hmm.
Bunu özellikle almak istedim ki tüm yumuşak kalbini bununla hissedebileyim diye. Buyurunuz.
Evet, gerçekten göstermemiz gereken bir şey.
Kural bir galiba erkeklere pembe kaplı hediyeler aldım.
Hmm.
Ama çok yumuş yumuş, çok sevimli değil mi?
Muhteşem.
Gel üçümüz poz verelim. <laughs> Yani bence harika. Bütün aşkımı, bütün sevgimi bu ayıcıkla anlatabilirim.
Tigger. Tigger mı bu? Gerçekten erkeklere bir hediye alacaksanız bu tarz peluşları kesinlikle değerlendirin.
<laughs>
Ama puanımı birazdan <laughs> vereceğim.
Ama çok sevimli, baksanıza. Ve sıradaki hediyeye geçiyoruz. Bali'de, Roma'da, Paris'te, Selanik'te, her yerde sen hep benim kahveme eşlik ettin. Şimdi ben de o yüzden sana bir kahve makinesi almak istedim. Aynı tatları evde de yaşayalım diye ve bir Nespresso aldım.
Vay.
Sıradaki hediyemiz, hemen yanında ben olamıyorum. Ben işe gidiyorsun, arkadaşlarına buluşuyorsun, başka bir şeylerin oluyor. Ama yine de senin böyle boynuna benim gibi sarılacak bir şey olsun istedim.
Sanırım motorda da kullanabilirim değil mi?
Evet.
O zaman bunu takıyorum ve bundan sonra videoya bununla devam ediyorum.
Ve sıradaki hediyeye geçiyoruz. Bu sefer ellerimde bir hediye yok. Sana bir kutum da yok. Ama sana şöyle bir e, şey sunabilirim. Önümüzdeki hafta sonu Sevgililer Günü için benimle birlikte Sapanca'ya masaja gelir misin?
Vay. Tabii ki de evet.
<laughs> Ve sıradaki hediyemize geçiyoruz. Artık son birkaç hediye. E, bu hediyeyi alırken seninle e, en çok aslında yapmayı sevdiğim şeylerden biri birlikte oturup bir şey içerken müzik dinlemek. Hatta o müziklerde eğer hoşumuza giderse kalkıp dans etmek. O yüzden de her an her yere bu yüksek volümlü müziğimizi taşıyabilelim diye sana bir hediye daha aldım.
Vay.
Ve sıradaki hediyeyle devam ediyoruz. Sana bu hediyeyi birlikte yemeklere gidelim. Oralarda bu gömleği giy diye aldım.
Hmm. Sanırım daha çok bir yemeğe çıkalım diye hemen.
<laughs> Hani olur da beni sevgililer günü yemeğe götürmek istersen.
Aa, çok güzelmiş.
Geldik sonuncu hediyeye. E, bu hediyeyi kendi ellerimle yaptım. Bakalım beğenecek misin?
Şöyle göstereyim. Kalp şeklinde bir kek görmeyenler için. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Afiyet olsun.
O zaman ben bunu biraz yiyeyim.
Dur önce bir gösterelim. <laughs> Şimdi aldığım bütün hediyelerin tek tek neler olduğuna bir bakalım ve Tolga'nın verdiği puanları görelim. Bir kablosuz hoparlör. J B L marka bu. Bunun Beats versiyonlarını da bulabilirsiniz. Bulabileceğiniz linkleri biraz sonra alta koyacağım. Kart vizitlik. Evet, bu kart vizitlikler erkeklerin çok işine yarıyor. O yüzden bunları da beğendiklerini düşünüyoruz. Matara seti, içki seti. Bunu alabilirsiniz ya da bunun benzeri bar setleri var. Onlar da olabilir. Erkeklerin arası bizlerle içkiden daha iyi olduğu için onlar bu tarz hediyeleri çok seviyorlar. Bir gömlek. Bu tarz koyu renkler sarışınlara daha çok yakışırken e, açık renkler de aslında esmerlere daha çok yakışıyor. Ve kendi ellerimle yaptığım kalpli kekim. Bu kekin tarifini sizlerle paylaşacağım. Çok kolay yapılır. Sadece bir tane kalpli kalıp almanız yeterlidir. Bunu kadraja nasıl sığdıracağımı bilmiyorum. Bir Nespresso Inissia makinesi. Ben ayrıca e, üçü aldım. Şal. E, bunu alabilirsiniz. Hatta bunu e, alıp kendiniz de kullanabilirsiniz. Gayet sıcak. Çok da güzel. Ve bir kazak. Klasik bir hediye. Aklınıza bir şey gelmediği anda direkt gidip alabileceğiniz, çok e, rahatlıkla bulabileceğiniz her yerde bir kazak. Biz bu sefer Cos'tan bunu aldık. Kalpli bir peluş. Bu hediyeyi evet biz kızlar olarak bayılıyoruz. Ama erkekler bakın kaç puan veriyor. Ve bu hediye için elimde bir kutu yok. Çünkü bu hediye sadece gözlerini kapatıp onu bir yere götürebileceğiniz bir hediye. Biz e, önümüzdeki hafta sonu masajda olacağız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Tüm hediyelerin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve artık erkeklerin neler hoşuna gider, neler hoşuna gitmez daha iyi biliyoruz. Ve buradan birkaç çıkarımımız var aslında. Bir, böyle bizim o çok sevdiğimiz kalpli kalpli, peluşlu peluşlu şeyler erkeklerin hoşuna gitmiyor. O yüzden bunlardan kaçınıyoruz. Teknolojik şeylere bayılıyorlar. Ancak en çok sevdikleri şey onlara kendi ellerinizle, kendi içinizden geldiği gibi tamamen el emeği olan şeyler yapmanız. Bu illa bir kek olmayabilir. Bakalım siz neler bulacaksınız. Ve eğer sevgilinize sevgililer gününde bu tarz bir hediye aldıysanız mutlaka aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Ben de böylece bileyim ve bir sonrakine bana da siz fikir vermiş olun. Gel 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 gel. Ve madem o kadar yaptık ve Tolga bunu seçti, o zaman şimdi bu keki birlikte yiyelim.
<laughs>
Afiyet olsun. <laughs>
Krem verili bu.
Evet. Hmm.
Videonun sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, herhangi bir yorumunuz olursa mutlaka aşağı yazmayı ve eğer bizimle arkadaş olmak istiyorsanız şurada görmüş olduğunuz butondan bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.